Uluslararası öğrencilerimizi Batman Üniversitesi'ne bekliyoruz. Batman Üniversitesi'nin hali hazırda Batman Üniversitesi'nde eğitimine devam eden bir kısım uluslararası öğrencilerimiz var. Bu sene itibariyle 2021-2022 akademik yılı için söylüyorum. 700'ün üzerinde uluslararası öğrenci başvurusu almış durumdayız. Doluluk boşluk oranlarına ve kontenjanlarına göre yerleştirmeler yapıldıktan sonra kampüsümüz sadece Batman Üniversitesi değil, Batman ilinin tümü uluslararasılaşma alanında büyük bir yol kat edecektir. Uluslararası öğrencilerimizi bekleyen, onların istifade edebilecekleri akademik, sosyal ve kültürel etkinliklerin yanı sıra biz önümüzdeki zaman dilimi içerisinde Batman Üniversitesi'nin uluslararası öğrenci sayısının da daha da artacağını düşünüyoruz. Bir çalışmamız var. Bazı bölümler için YÖK'e %100 İngilizce olarak eğitim verebilecek bir müfredat hazırlığı içerisindeyiz. Altyapısını Batman Üniversitesi olarak bizim hazırlamamız, YÖK'ün de onay vermesi durumunda eğitim dilinin %100 İngilizce olduğu bir kısım bölümlerde de daha fazla yabancı öğrenciyi istihdam edebilecek, kendilerine eğitim verebileceğiz. Bunu amaçlıyoruz. Üniversite dediğimiz olgu zaten çok kültürlülüğü, çok katılımı içinde barındıran bir unsur. Uluslararası öğrencilerin varlığı da sadece sözde değil, bunun özde de yaşanması ve tecrübe edilmesi açısından Batman Üniversitesi'ne ve Batman ilinin geneline çok olumlu bir devinim sağlayacaktır. Batman Üniversitesi'ni bölgesinde, sadece bölgesinde değil ama ülke çapında aşama aşama ve uluslararası platformda önde gelen bir eğitim kuruluşu haline getirmeyi amaçlıyoruz. Bu çerçevede çalışmalarımızı yürütüyoruz. Spesifik olarak Batman Üniversitesi'ni enerji alanında ve sağlık bilimleri alanında çok kalifiye öğretim elemanları, eğitim kadrosu, eğitim müfredatı gibi birimlerle de destekleyip Belirli alanlarda Batman Üniversitesi deyince, enerji deyince akla Batman Üniversitesi'nin gelmesini, sağlık deyince akla Batman Üniversitesi'nin gelmesini hedefliyoruz. Ama sadece bu ikisiyle de sınırlamıyoruz. Bu ikisini aşama aşama tamamladıktan sonra Batman Üniversitesi'nin faaliyet gösterdiği, eğitim verdiği diğer branşlarda da marka bir üniversite olma yolunda adım adım ilerlemesini amaçlıyoruz ki bunda da bayağı bir yol kat etmiş durumdayız.